Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Dragon Mania'nın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Demir elementinin kilidini açtım. Ama yumurtlama hanesi dolu olduğu için yani onu koyamıyorum. Neyse biz bunu alalım. Gördüğünüz gibi burada bir şey gelmiş. Mesajlar ve hediyeler. Aa, Sefa arkadaşınız hediye atmış. Bu arada dur burada değil. Heh. Ailem kanalımıza yeni biri katıldı. Sefa adlı arkadaşımız. Bundan sonra videoların başında bana arkadaşlık atan kişileri okuyacağım. Ve video dışı çok şanslı bir olay oldu. İki tane ejder çiftleştirdim. Görkemli ejder geldi. Sonra tekrar bir şansımı deneyeyim, çiftleştireyim dedim. Bu sefer de Aga ve ejder geldi. Baya bir şanslı olay. Tüm şansımı harcadım galiba. Görkemli ejderi Harpia'nın yerine koymayı düşünüyorum. Çünkü daha güzel gözüküyor bana göre. Oha. İyi bir haberimiz var. Burayı aç. Hatta birkaç yeri temizleyecek param var. Çiçek bile 5000 lira. Bu odayı da kullanacağız. Ve param bir tane daha çiçek yok edebiliriz. Neyse. Param buna yetti. Çok iyi. Ve ben bunu da kilidini açıyorum arkadaşlar. Bu hayalet geminin. Ne istiyor benden? Hayır, reklam. Neyse devam edelim. Bu benden 360 bin istiyor. Tamam, ben video dışı kasarım. Görkemli ejderi nasıl video dışı yani nasıl yükselteceğimi düşünüyorsanız onun için farklı bir video hazırlayacağım. Neyse spoiler vermeyeyim ben çok. Neyse. Metal ejderi yavrulatmak çok şey istiyor. Video mu izlesem ama bayağı bir izlemem gerek. Videoda şu an pek gerek yok gibi. Neyse biraz savaş yapalım. Ben bu boss'u kestim bu arada. Bu boss'ları. Arkadaşlıklarınıza ihtiyacım var derken şunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Bunlardan. Mesela 3 arkadaş. Bunlar için istiyorum. Yoksa pek bir işe yaramıyor. Neyse. Savaşalım. Sefa'ya da arkadaşlık atabilirsiniz arkadaşlar.
Kaya. Muhtemelen Ajan Ejder'in bayağı canı gidecek. Aa, Ajan Ejder'i tutmadılar. Bir an reklam geldi sandım. Kaya. Şununla çok vuruyor. Tek yedi, tamam. Ateş. Neyse devam edelim. Bunu ateş etmek istiyorum. Bayağı iyi. Lotosunu açmama son bir seviye var. Belki yarın, belki yarından da yakın bir sürede açacağım. Bu arada görkemli ejder Sefa'da da var arkadaşlar. Ve seviyesi benden önde. Ama şimdilik. Muhtemelen beni YouTube'dan görüp arkadaşlık attı. Bazı insanların keşfetine düşmem güzel. Bu arada VIP'i etkinleştirdim. Yani bayağı bir deneyime kasmak için. Tamam, dövüşelim. Şunlar Ender Dragon'a benziyor. Neyle yapılıyormuş bir bakayım ben buna. Boşluk demir. Tamam, ileride yaparım. Ender Dragon'a benziyorlar. Ve oyunu biraz çözdüm gibi. Şey olayları varmış oyunda. Bir ejderin seviyesi ne kadar yüksekse nadir ejderlerin çıkma olasılığı o kadar artıyormuş. Hatta seviyelerini 28'e falan 30'a kadar çıkarırsan efsanevi elementinden ejder bile yapabiliyormuşsun. Yani muhtemelen görkemli ejder ve Agave ejder bu sayede geldi. Çünkü video dışı bana Pastusa ejder çıktı. Ben onun seviyesini 12'ye kadar yükselttim. Bu bilgiyi bildiğim için. Ve çıktı cidden. Bu kurt adam ejderi yapamıyorum. Video dışı denedim. Satın alınan ya da seviye yüksek bir seviye isteyen bir ejder olmalı.
Yıldırımı bu ay açabilirsek Melvin Ejderi yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Ben Melvin Ejderi deneyeceğim. Abo. Hayır. Hayır. Abo. Çok kötü oldu ya. Dur. Kiralama. Enerjim yok. Sıkıntı o. Neyse bir kere daha deneyeyim. Kurt adama odaklanacağım bu sefer. İlk. Çünkü ilk onu yok etmemiz gerek. Zehirliyor çünkü. Hayır. Şimdi ajan ejderi öldü sayıyorum ben. Çünkü bu level öleceğinden eminim. Bu leveli bir yıldız, bilemedin iki yıldız geçerim ben. Hatta şöyle atsam. Hadi be, ölmedi. Çok kötü oldu. Hayır. Oyun beni ejder öfkesi kullanmaya zorluyor. Evet. Zorundayım. Neyse çok var. 5 tane daha var hala. 48. Yeni rekor. Pam. O öldü ya. Tam yendim ben bu leveli. Her türlü. Hala can çekişiyor. Video dışı majeste ejderi deneyeceğim. Ne de olsa demirin kilidini açtık. Level geldi. Yiyecek geldi. Bunu alalım. Kaç dakika olmuş? 9.
Hayır, reklam. Bence bu video için bu kadar yeterli. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve beni Dragon Mania'dan arkadaşlık ekleyin. Beraber birbirlerimize yardımlaşmayla oynarız. Ben arkadaşlarıma genelde şöyle adalarına ziyaret edip şey yapıyorum. Sürelerini hızlandırıyorum. Bunu hep yapıyorum neredeyse. Her arkadaş eklendiğimde. Tabii eski hesabımdaydı o. Sefa hala aktif. Daha temin 20 seviyeydi çünkü videoya başlamadan önce. Hala kasmaya devam ediyor. Efsaneviye bunu koymak mantıklı mı bilmiyorum ama. Belki enerji yerleşimine parası yetmemiştir. Neyse, olabilir. Dur bir dakika. Ben bir şey daha bakmak istiyorum. Sosyal ağ kaydı. Heh, bağlan. Ben bir bağlanmayı deneyeyim bak. Neyse, bağlanmadı. Bu video için bu kadar yeterli arkadaşlar. Bay bay.